Sonra ilkbahar gelir. Papatya kokulu bir güne açarsın gözlerini usulca. Unutuverirsin kışın soğuğunu. Durumun ne kadar zor olursa olsun derin bir nefes alırsın. Çünkü bilirsin engeller, acılar, umutsuzluklar seni durduramaz. Seni ancak ölüm durdurabilir. Odandan süzülen, yüzüne yansıyan güneş, saçlarına saran rüzgarla kendini daha da canlı hissetmeni sağlar. Tebessümle bükülür dudakların. Atlayıp kaybolmak istersin. Dans eder gibi yürüyerek. Çiçekler serili yollara düşmek, çiçeklerin kokusuyla ruhuna tatlı bir sarhoşluk hali alsın istersin. Böyledir yaşama sevinci. İşte yüreğin şarkı söyler, ruhun dans eder, dilinden önce.